Bu videonun asıl sahibi Aurora Story. Ayrıca videoya ilk yorum yapan kişilerin yorumunu videolara koyuyorum. Lütfen abone olup yorum yapın. İlk yorum yapan arkadaşımız.
Evet, şu an hayatım bu. Doğum sancısında en iyi arkadaşım Vin Diesel taklidi yaparken ve lise aşkım benden önce bayılacakmış gibi görünürken bir arabaya tıkılmış haldeyim. Bu çılgınca mı diyorsun? Hiçbir fikrin yok. Lise benim krallığımdı. Sınıfın en iyisi, herkesin hayran olduğu ya da olmaya çalıştığı kişi bendim. Ve sonra Naila ve Rafael vardı. Her zaman tam zamanında ortaya çıkan. Naila, sonsuza dek en iyi arkadaşım. Burada metalden drone yapabilen ve beni her zaman ciddi balonumdan çıkarabilen robotik dahisi. Sonya, hiç ara verir misin yoksa mükemmel olmak tam zamanlı bir iş mi? Ve Rafael, matematik dahisi, her yönüyle iyi bir çocuk ve evet, bana aşık olduğunu biliyordum. Ama biz tamamen M I T ile ilgiliydik.
Bugünkü matematik sınavını geçeceksin değil mi?
Onlar benim takımımdı. Hayat tam istediğim gibiydi. Mükemmel, dengeli ve kontrol altında. Ev kaostu. Tek kızdım. Prenses ve baskı noktası.
Sonya parlak yıldızım, günün nasıl geçti?
Her zamanki gibi Abuela. Başardım. Tüm umutları benim üzerimdeydi. Ailemin üniversiteye giden ilk kişisi olmam gerekiyordu. Bu onlar için en büyük olaydı. Bu benim dünyamdı. Büyük, gürültülü ve beklentilerle dolu. Ama bana inanıyorlardı. Bu yüzden buna değerdi. Bir gün öğle yemeği alırken nakit paramın yetersiz olduğunu fark ettim. Bir şeyi geri koymak üzereydim ki okulun kötü çocuğu Roger devreye girdi. Annesi kasabanın belediye başkanıydı. O çok zengindi ve okulda tüm kızlar ona hayrandı. Yani ben ve Nila hariç.
Gerek yok. Bunu günün iyiliği olarak düşün.
Hepsini aldım. Umarım bu işin sonuydu. Ama Roger henüz bitirmemişti. Ertesi gün Roger yanımda belirdi. Sanki arkadaşmışız gibi davrandı.
Belki bir ara iyiliği geri ödeyebilirsin.
İyiyim, teşekkürler. Yine beni buldu. Bir konuşma başlatmaya çalışıyordu. İlgilenmiyordum ama vazgeçmiyordum.
Ne okuyorsun?
İlgilenmeyeceğim bir şey. Beden eğitimi dersinden sonra daha yaratıcı oldu.
Su yerine daha iyi bir şeye ihtiyacın olabilir diye düşündüm.
İyiyim, teşekkürler. Aniden yüzüme doğru bir basketbol topu fırladı. Roger topu hızla engelledi. O kadar hızlıydı ki neredeyse elinden yükselen ızgara et kokusunu hissedebiliyordum.
Topun senden önce seni öpmesine çok kıskandım.
Bu arada etkileyici. Teşekkürler. Açıkçası günümün daha kötü olabileceğini düşünmemiştim. Tam çıkmak üzereyken basketbol potası doğrudan kafama düştü.
İyi misin?
Evet, teşekkür ederim. Roger'ı farklı bir ışıkla görmeye başladım. Her şey değişti. Roger artık sadece kötü çocuk değildi. Beni güldürdü, dersten sonra beni beklemeye başladı. Bu beni özel hissettirdi. Naila çok sevindi. Eğlenmenin zamanı geldi. O gerçekten tatlı, Naila. İnsanların söylediği gibi değil ama herkes mutlu değildi.
Rafael Roger'a güvenmiyordu ama umursamadım.
Sadece dikkatli ol Sonya.
Sorun değil Rafael. O benim erkek arkadaşım. Bir gece Roger beni bir partiye davet etti. Her zamankinden daha yakındık.
Poker oynamam ama sen beni her şeyi riske atmak istememe neden oluyorsun.
Ve sonra öpüştük. Roger ile çıkmaya başladıktan bir ay sonra Rafael'in doğum günüydü. Roger'ın orada olmasını bekliyordum ama yoktu. Neden Roger burada değil?
Sadece küçük bir toplanma Sonya.
O benim erkek arkadaşım Rafael.
Hadi Sonya, Rafael'in doğum günü. Biraz eğlenelim.
Pastaya ulaştığımızda anı yaşamaya çalışıyordum ama kendimi hasta hissetmeye başladım. Gerçekten hasta.
Sonya iyi misin?
Ama cevap verecek vaktim yoktu. Ve aniden Rafael'in doğum günü pastasının üzerine kustum. Aman tanrım, çok utanç vericiydi.
İyi misin? Uzanman gerekiyor mu?
İyiyim, bunu beklemiyordum. Çok üzgünüm Rafael.
Endişelenme Sonya.
Rafael'in partisindeki olaydan sonra Nayla bunu bırakmadı. Sadece emin olmak için beni hamilelik testi yapmaya zorladı. Sonunda pes ettim ve yapmaya karar verdim. Ve işte oradaydılar. İki pembe çizgi. Benzim attı. Hamileydim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Testi tezgahın üzerine bıraktım ve Roger'ı aramak için koştum. Aklıma gelen ilk kişi oydu.
Hey, ne haber?
Roger, bir test yaptım. Ben ben hamileyim.
Ne? Bu nasıl olabilir?
Bilmiyorum. Sadece ne yapacağımı bilmiyorum.
Bu olmuyor. Buna hazır değilim. Annem öğrenirse aman tanrım, o belediye başkanı ve bir sonraki seçimler yaklaşıyor. Bu onun için sorun yaratır. Ah, beni öldürecek.
Annem mi? Peki ya benim ailem Roger?
Aramız bitti Sonya, hoşça kal.
Ertesi gün okulda Roger beni tamamen görmezden geldi. Sanki görünmezdim. Nayla hemen fark etti ve ne olduğunu sordu. Tereddüt ettim ama sonra ona testten bahsettim.
Dişlerini dökeceğim.
Yardım etmeyecek Nayla.
Ailene söylemen gerekiyor. Ama henüz Rafael'e söyleme. Aptalca bir şey yapar.
Haklıydı. Rafael çıldırırdı. Ama aileme söyleme düşüncesi midemi bulandırıyordu. Onlara söylemem gerektiğini biliyordum ama Rodriguez ailesi yemeğinde söz almak neredeyse imkansızdı. Tam hamileliğimi açıklayacakken Abuela'nın takma dişleri çorbasına daldı. Herkesin sakinleşmesini bekledim ama sonra... Ve sonra köpeğimiz sahneye çıkmaya karar verdi.
Ah, köpek masanın altında kusuyor.
Her seferinde söylemeye çalıştığımda bir şey oldu. Ama onlara hamileyim demek zorundaydım.
Ve
Letinsa,
Hava birden değişti. Hayal kırıklıkları beni adeta bir ton tuğla gibi vurdu.
Sonya, bu nasıl oldu?
senin için çok umutlarımız vardı.
Hayal kırıklıkları beni ezdi. Benim için büyük hayaller olduğunu biliyordum ve hepsini yok ettiğimi hissettim. Günlerce kimse bana tek kelime etmedi. Sadece odamda tamamen yalnız hissederek kaldım.
Okula gitmen gerekiyor Sonya.
Roger orada olacağı için okula gidemiyordum.
Sevgili, şu anda odaklanman gereken şey sağlığın ve bebeğin. Değersiz bir adam için endişelenmek değil. Bana güven, ailemiz seni asla yalnız bırakmayacak.
Ertesi gün okulda içeri girer girmez bir şeylerin ters gittiğini anladım. Herkes bana bakıyor, fısıldaşıyordu. Sanki sırtımda bir hedef vardı.
Sonya, duydun mu?
Derim.
Roger herkese söyledi. Seni hamile bıraktığıyla övünüyor.
İnanamıyordum. Herkese söyledi. Beni bir şakaya dönüştürdü. Annesinin öğrenme tehdidi bile beni hamile bıraktığını övünmekten alıkoyamadı. Sonra Rafael'in yüzünün düştüğünü gördüm. Arkadaşı bir şeyler fısıldadı. Aniden sinirlendi. Roger'a doğru yürüdü ve onu sertçe itti. Yüzündeki sırıtışı sildi.
Bunun komik olduğunu mu düşünüyorsun?
Rafael tereddüt etmedi bile. Doğrudan Roger'a yöneldi. Ve birden kavga etmeye başladılar. İkisi de uzaklaştırma cezası aldı. Roger tam bir pislik olduğu için, Rafael ise beni korumaya çalıştığı için. Evde durumların daha iyi olabileceğini ummuştum. Ama içeri girer girmez bunun boş bir hayal olduğunu anladım.
Sonya kardeşin okulda neler olduğunu bize anlattı.
Oldukça kötü bir ün kazanıyorsun.
Bunların hiçbirinin olmasını istemedim. Senin için çok hayalimiz vardı Sonya. Şimdi, şimdi ne diyeceğimi bile bilmiyorum.
Buna katlanamıyordum. Hayal kırıklığı, öfke, boğucuydu. Sonra birdenbire Rafael ve Nayla içeri daldı. İkisi de beni savunmaya hazır ve ateşli görünüyordu.
Bu kadar.
Onu böyle harcayamazsın. Hata yaptı evet ama o hala senin kızın. Şimdi sana her zamankinden daha çok ihtiyacı var.
Aile özellikle işler zorlaştığında birbirine destek olmalıdır. Onu daha kötü hissettirerek ona yardımcı olmuyorsun.
Bu bir bebekten bahsediyoruz. Yeni bir hayat. Bu, Sonya'nın potansiyelinin kaybolduğu anlamına gelmez. Sadece yolunun şimdi farklı olduğu anlamına gelir ama bu onu daha az önemli yapmaz.
Sonunda anladılar. Her şey mükemmel değildi ama en azından artık bunu tek başıma yaşamıyordum. Günler geçti ve şeyler değişmeye başladı. Okuldaki insanlar daha nazikti ve Nila ile Rafael yanımdan hiç ayrılmadı. Özellikle Rafael. Sana camdan yapılmışsın gibi davranıyor, biliyor musun? Evet, biraz fazla korumacı oldu. Rafael ne kadar garip olursa olsun canım ne isterse getirirdi.
Turşu ve fıstık ezmesi mi gerçekten mi?
Denemeden yargılama.
Tamam, kabul etmediğim fena değil.
Bir keresinde sinemaya film izlemeye gittik ve Rafael orada bile anaç tavrını bırakmadı.
Battaniye yeterince sıcak mı? Başka bir şeye ihtiyacım var mı?
Rafael, durabilir misin? Filmi izlememize izin ver. Rafael, her şeyim hazır. Bu kadar ilgiyle bana bir kompleks kazandıracaksın.
Ama sadece senin ve bebeğin rahat olduğundan emin olmak istiyorum.
Bana değerliymişim gibi davranıyordu. Ve sinemanın loş ışığında ona farklı bir gözle bakmaya başladım. Ona aşık olduğumu fark ettim. Son birkaç ayda Rafael'e olan hislerim artıyordu. Ama bir şey söylemeye korkuyordum. Hamile olduğum için ona güvendiğimi düşüneceğinden endişeleniyordum. Kendimi okul çalışmalarına gömdüm çünkü her zaman planladığım gibi liseyi birincilikle bitirmem gerekiyordu. Sonunda sınavlar geldi. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Sonuçların geldiği gün kalbim küt küt atıyordu. Sonra adımı listenin en üstünde gördüm ve çok mutluydum. Ben başardım. Başardım. Sonunda mezuniyet töreni günü geldi. Ve tam planladığım gibi. Ben M I T'den kabul teklifi almış birincilikle mezun olan kişiydim.
Ailem üç sırayı kaplamıştı ve gürültü şey bayağı fazlaydı. Annem kamerasıyla donanmıştı ve babam onu köpüklü parmakla ölümsüzleştirmeye çalışıyordu. Ve Abuela neden olmasın diye sanki kraliyet düğünüymüş gibi bir şapka takmaya karar verdi.
Şey, merhaba şey, harika görünüyorsun.
Teşekkürler.
Sonya, sana bir şey söylemem lazım. Seni seviyorum. Senin ve bebeğin yanında olmak istiyorum. Bunu söylemeden gitmene izin veremezdim.
Sözleri beni adeta bir ton tuğla gibi vurdu. Evet, ben de seni seviyorum diye bağırmak istedim. Sonra Roger birdenbire ortaya çıktı.
Sonya, her şey için gerçekten üzgünüm. Seni geri istiyorum.
Birkaç ay önce beni çöp gibi bir kenara attın. Ve şimdi durup dururken geri mi dönmek istiyorsun?
Sana kötü davrandım. Şimdi bunu görüyorum. Aradığım kişi tam olarak sensin.
Annenin eteğine yapışsan daha iyi olur. Eminim M I T teklifi ve benim hamileliğim onun kampanyasında harika görünecek değil mi? Hala aynı hödüksün. Ve, ve tabii ki tam o anda ismimi konuşma için çağırdılar. O sahneye çıktım, çok gergindim ve konuşmaya başladım. Herkese merhaba, işte başardık. Hepimiz çok şey yaşadık. Stres, geç saatler ve gerçekten beklenmedik şeyler. Ama aynı zamanda yanımızda duran arkadaşlar ve belki de biraz aşk bulduk. Hayat sürprizlerle dolu ama onlarla yüzleşmek önemli ve benim gibi arkadaşlarla bunun üstesinden geleceğimizi biliyorum. Tam bitirmek üzereyken keskin bir ağrı hissettim. Bebek geliyordu. Tam o anda. Ve işte arkadaşlarım, buraya böyle geldik.
Harika gidiyorsun Sonya. Sadece nefes al, tamam mı?
Evet, söylemesi yapmaktan kolay. Neredeyse geldik. Biraz daha dayan, tamam mı? Burada araba kullanmaya çalışıyorum. Hastaneye vardığımızda sanki tüm ailem doğum bölümünde kamp kurmuş gibiydi. Hiç modumda değildim. Herkes dışarı. Alana ihtiyacım var. Ama herkes değil. Onun burada olmasına ihtiyacım vardı. Rafael, lütfen sen kal.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Her şeyden sonra sonunda buradaydı küçük kızım. Bebeğim ve arkadaşlarımla çok mutlu bir andı. Ta ki Roger içeri dalmaya karar verene kadar.
Her şey için gerçekten üzgünüm Sonya. Belki yeniden başlayabilir miyiz?
Cevap vermeden önce bana doğru eğilip beni öpmeye çalıştı. Ama ona hayatının yumruğunu attım. Defol, Roger.
Ne oluyor?
Defol dedi.
Üzgünüm, tamam gideceğim.
Roger'ın saçmalıklarından bıkmıştım. Gerçekten önemli olana odaklanmaya hazır bir şekilde geri döndüm. Rafael, Rafael, sana bunu bir süredir söylemek istiyordum ama korkuyordum. Seni seviyorum. Seni düşündüğümden daha uzun süredir seviyorum. Roger geri dönmeye çalışırken artık sessiz kalamayacağımı anladım. Benim ve bebeğimizin yanında olan sensin. Seni seviyorum Rafael.
Ben de seni seviyorum Sonya. Hep sevdim.
Tam öpüşürken ailem içeri girdi.
Sonunda başardık, tebrikler.
O anda sevdiğim herkes o küçücük odaya tıkışmış. Çok fazla gürültü yaparken bu kaotik çılgın grubun tam da olmam gereken yer olduğunu fark ettim. Aile beni asla geride bırakmaz.